Yine Sinerji video atmış. Yorum yapalım. Başladık yine bir çekime. Hadi bakalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ataberk Çotuk. Sizler de Sinerji Bilgisayar YouTube kanalındasınız. Bugün sizin oyun deneyiminizi bambaşka bir seviyeye çıkartacak bilgisayarla karşınızdayım. Hazırsanız sistemimizin detaylarına değinelim ve bu canavarın içine doğru bir yolculuğa çıkalım. Şimdi gelelim bu canavarımızın kalbine, yani işlemciye. AMD Ryzen 5 8400F 6 çekirdeği ve 4.20 GHz hızıyla sizi asla yarı yolda bırakmayacak bir işlemci. Oyunlarda yüksek akıcılık ve performans sizlerle beraber olacak. Peki ya grafikler? Oyunların en güzel kısmı değil mi? İşte burada devreye Sapphire Radeon RX 7700 XT Pulse modeli devreye giriyor. 12 GB GDDR6 bellek ve 192 bitlik arayüzünün yanı sıra FSR teknolojisiyle oyunlarınıza yüksek akıcılık değeri katıyor. Yüksek çözünürlük ve yüksek kare hızlarıyla oyun dünyasına hızlı bir giriş yapacaksınız. Bu bilgisayarımızın oyun testlerini de beraber burada yapacağız ama öncesinde diğer bileşenlere de kısaca bir değinelim. RAM ve depolama tarafında bizleri Kingston 16 GB Beast Black Expo modeli karşılıyor. Bu RAM'ler sayesinde oyunlar saniyeler içerisinde yükleniyor, arka planda çalışan uygulamalar bizim performansımızı etkilemiyor. Bu sayede kesintisiz bir şekilde oyunlara devam edebilirsiniz. Kingston 1 TB NV2 NVMe SSD kutu kutu pense elmamı yerse. <laughs> Çok uzun isimler ya. SSD tarafında yine Kingston markasının 1 TB NV2 NVMe SSD'si bizi karşılıyor. Bu SSD'mizin hızı sayesinde oyunlarımızı ve dosyalarımızı hızlıca kaydedebiliyoruz. Böylece uzun bekleme sürelerine de veda ediyoruz. Yüklendi mi? Bu canavarın bütün bileşenlerini bir arada tutan ve parçaların uyum içerisinde çalışmasını sağlayan modelimiz ise MSI Pro A620 ME model anakart. DDR5 desteği sayesinde de geleceğe dönük bir sistem. Ayrıca overclock potansiyeli sayesinde sisteminizi daha da güçlendirebilirsiniz. Deepcool CC560 V2 model kasamız hem şıklığıyla hem de mükemmel hava akışıyla dikkat çekiyor. İçerisindeki güçlü bileşenlerin soğutma performansını doğrudan etkileyen bir kasayla karşınızdayız. Ayrıca içerisindeki 700 wattlık güç kaynağı da sistemimizin kesintisiz bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Soğutucu tarafında ise Deepcool markasının AK400 modeli bizleri karşılıyor. İşlemcimizin ısınmasını engelleyerek stabil bir performans almanızı sağlıyor. Şimdi gelin bu canavarımızın oyun performansını test edelim. Ama önce şu jelatinlerden bir kurtulalım.
Kısacası bu bilgisayar oyun tutkunları için bir rüya gibi. Hem işlemci hem ekran kartı en iyi oyunları bile maksimum performansta oynayabilmeniz için optimize edilmiş. Eğer siz de oyunlarda zirveye çıkmak istiyorsanız bu bilgisayar tam size göre. Bir hazır sistem videosunun daha sonuna geldik. Sistemi daha yakından incelemek ve satın almak için aşağıya bırakacağımız linkten Sinerji Bilgisayar web sitesine ulaşabilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi ve Sinerji Bilgisayar YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Ayrıca bizleri diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Ben Ataberk Çotuk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ya şey var, Sinerji video atınca işte hemen altına gideyim bir kötü yorum yazayım, nefretimi YouTube yorumlarında kusayım. Kusmayın. <laughs> Rica ediyorum.